Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte arkadaşlar TR'de ilk olarak 40 adet efsane garantili FN FAL Pro, 15 adet de destansı garantili FN FAL Pro destesi açacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben FN FAL Pro silahını çok seviyorum ve severek kullanıyorum arkadaşlar. Bu bölümde FN FAL Pro destesi açacağız. FN FAL Pro destelerini nereden aldım diye soracak olursanız arkadaşlar, oyuna sezon market eklendi arkadaşlar. Gerçekten uygun fiyata, yani 1250 za'ya gerçekten uygun fiyata arkadaşlar. Deste, bütün silahların destelerinden satıyorlar. Gerçekten buradan Zula'ya çok teşekkür ederim. DSR'nin bile destesi var arkadaşlar. L115'in, Fatih'in, bütün silahların destesini koymuşlar arkadaşlar. Gerçekten buradan Zula'ya çok teşekkür ederim. Arkadaşlar canlı yayın açamıyorum maalesef. Niye canlı yayın açamıyorsun diyen arkadaşlar olacak ki yoğun çalıştığım için, işten bile eve geç geldiğim için arkadaşlar maalesef canlı yayın açamıyorum. Ki yorgunum şu anda da, işten geldim arkadaşlar. Yeni orucumu da açtım. Bu arada tüm canların tuttuğu oruç kabul olsun inşallah. Ve sunucu 37'ye gidip ilk destemizi açalım arkadaşlar. Önce destansıları açacağım. Efsaneleri sona saklayacağım. Zaten destansı çıkıyor arkadaşlar. Her türlü destansı çıkıyor. Bakın gördünüz arkadaşlar. Silahı fullüyorsunuz. <clears throat> Ekstradan bir deste almanıza gerek yok. Buradan güzel bir kuantum çıkarsa. Kuantum çıkmadı. Ama çıkar. Umarım çıkar arkadaşlar. Galaktik desen çıktı. Bundan herhalde kuantum çıkmayacak arkadaşlar. Yok arkadaşlar, kuantum falan çıkmayacak, anlaşıldı. Şöyle rastgele hızlı başlattan girelim. Hızlı başlattan şöyle açalım. Hadi bir kuantum versin. Güzel bir siyah kuantum versin, razıyım. Aqua kuantum verdi, güzel. Hiç değilse bir tane kuantum verdi arkadaşlar. Gayet güzel. İnşallah güzel bir kuantum çıkartırız arkadaşlar. Gümüş ya da altın kuantum çıkartırız. <clears throat> Gerçi var, 40 tane efsane garantili destemiz var arkadaşlar. Onlardan da bir şey çıkar. Abi hiç kuantum çıkmıyor. Deste buga mı girdi ne? Bir tane kuantum çıktı sadece. Açtığından beri full desen. Üst eklenti, ön eklenti. Bir bakalım arkadaşlar FN FAL Pro'muza. Neler çıkmış. Bu arada arkadaşlar ikinci hesabımdayım. Şimdi desen 5x olmuş. Üst eklenti varmış. Ön eklenti zaten safir kuantum var arkadaşlar. Ama ben normal kuantumdan istiyorum. Yani silahı fulllemişiz neredeyse. Şimdi sunucu 24'e girelim. Sunucu 24'te açalım. Haydi bir kuantum gelsin. Siyah kuantum gelsin. Oo, Truva kuantum. Gayet güzel arkadaşlar Truva kuantum.
Ejder Kuantum. Oo bak gayet güzel arkadaşlar. Korsan Kuantum, Osmanlı Kuantum. Resmen kuantum cennetine düştük arkadaşlar. Samimi söylüyorum, kuantum cennetine düştük sanki şu anda. Oy, gümüş kuantum. Arkadaşlar ciddi söylüyorum, kuantum cennetine düştük. Bir de ben FN FAL Pro silahını çok seviyorum arkadaşlar. Terminator kuantum. Gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Bana bunlarla gelin işte. Hadi son desteden de bir kuantum çıkar mı? Oo, Truva kuantum, Yıldırım kuantum. Gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi 40 tane de tüm efsane FN FAL Pro destesi kaldı arkadaşlar. İnşallah bundan bir tane mekatronik üst eklenti çıkar arkadaşlar. Mekatronik üst eklentim yok bu hesapta arkadaşlar. İkinci hesabım bu arada. İnşallah bir tane mekatronik üst eklenti çıkar. Köpek balığı desen. Oo bak Osmanlı süngü çıktı. En istediğim şey çıktı. Osmanlı süngü çıktı. Şimdi devam edelim. Vendetta G. Yeşil Vendetta. Gayet güzel. Bak yeşil Vendetta çıkması gayet güzel. Benim ana hesabımda yeşil Vendetta yoktu. Haydi bir mekatronik üst eklenti gelsin. Sultan Alev değiştirici mekatronik süngü geldi. Bak yaklaştık. Hemen hemen yaklaştık gibi. Haydi. Altın desen gayet güzel. Korsan desen de geldi arkadaşlar. Sadece şu anda mekatronik üst eklentiye ihtiyacım var. Xpectre üst eklenti. Bak bu da güzel üst eklenti. Ama ben mekatronik üst eklenti istiyorum arkadaşlar. Sunucu 35'e gidelim. 35'te açmaya devam edelim arkadaşlar. Fenerbahçe desen bir Osmanlı süngü daha geldi. Haydi mekatronik üst eklenti gelsin. Haydi. Altın desen. Korsan anahtarlık. Güzel. Haydi mekatronik üst eklenti. Galatasaray desem Vendetta B geldi arkadaşlar. Gayet güzel. Vendetta bakımından full geliyor yani. Kabus desen, horoz desen güzel arkadaşlar. Bir mekatronik üst eklenti istiyorum sadece. Haydi. Alev değiştiricisi geldi ama mekatronik üst eklenti herhalde gelmeyecek arkadaşlar. Sunucu 40'a gidelim. Sunucu 40'ta da açmaya devam edelim. Atlantis üst eklenti korku desen geldi arkadaşlar. Köpek balığı refleks neon desen. Haydi bir mekatronik üst eklenti gelsin. Ya da siyah altın Vendetta da gelirse olur. Dolunay desen. Oo bak gayet güzel arkadaşlar. Dolunay desen yoktu bu hesapta. Benim ikinci hesabım bu. Ana hesabımda dolunay desen vardı arkadaşlar. Şimdi açmaya devam edelim. Haydi bir mekatronik üst eklenti gelsin. Şakacı desen. Oo bak çok güzel. Şakacı desen çıktı. Gayet güzel.
Çukur üst eklenti, çukur susturucu, Vendetta zehir. Gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Ama herhalde bu desteden mekatronik üst eklenti çıkmayacak. O kadar 40 tane desteden çıkmayacak derken hayalet desen geldi arkadaşlar. Gayet güzel. Osmanlı üst eklenti geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Sunucu 22'ye gidelim. 22'de açmaya devam edelim. Altın desen, Türkiye desen. Gayet güzel arkadaşlar. Bir mekatronik üst eklentinin gelmesini istiyorum bu hesaba. Atlantis desen geldi. Haydi mekatronik üst eklenti. Yıldırım desen gel ama yıldırım üst eklenti geldi arkadaşlar. Haydi mekatronik. Beşiktaş desen. Oo, gayet güzel. Gümüş desen de güzel ama gümüş kuantumda güzel kombinasyon yapılır arkadaşlar. Şu anda tek eksiğimiz mekatronik üst eklenti. Zehir susturucu, zehir desen. Gayet güzel. Zehir üst eklenti gelse ona bile razıyım. Grafiti desen. Osman desen. Ver mehteri. Haydi. Raptor üst eklenti Osmanlı. Ulan bir mekatronikle zehir gelmedi be. Bilmiyorum, herhalde FN FAL Pro'ya arkadaşlar zor çıkıyor. Ben onu anladım yani. FN FAL Pro'ya harbi zor çıkıyor mekatronik üst eklenti. Çıkmıyor baksanız arkadaşlar. Olan üst eklentilerden veriyor. İkişer üçer tane veriyor. Çukur desen, horoz süngü, yıldırım desen. İdare eder. Yıldırım kuantumda vardı zaten. Truva üst eklenti. T-Rex desen, mekatronik susturucu, Atlantis desen. Gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Oo bak, istediğim çıktı. Zehir refleks çıktı arkadaşlar. Samimi söylüyorum, zehir refleks çıktı. Ben çıkmayacak diye ümit etmiştim ama bir de mekatronik çıksa şundan açıkçası çok sevinirim. Full lazer ön eklenti verdi. Şimdi arkadaşlar sunucu 20'ye gidelim. Sunucu 20'de de açmaya devam edelim. Kobra refleks geldi arkadaşlar. Kobra refleks de güzel. Ben Kobra refleksi de severim. Ama bir mekatronik üst eklentiyi tercih ederim. Grafiti geldi arkadaşlar. Ya bu kadar 40 tane desteden bilmiyorum. Çıkmazsa yuh diyeceğim yani. Raptor üst eklenti. Abi Raptor gelme. Mekatronik gel. Oyuncak desen, Raptor alev değiştirici. Şimdi sunucu 39'a gidelim arkadaşlar. Sunucu 39'da da açalım. Haydi bir mekatronik üst eklenti. Ejder desen, neon desen, İdare eder. Ama bir mekatronik üst eklenti istiyor gönül. Xpectre üst eklenti. Bu da güzel arkadaşlar. Ama mekatronik istiyorum.
Demek ki çıkmayınca çıkmıyor arkadaşlar. Ben onu anladım. Mekatronik desen. Bunun üst eklentisini istiyorum işte. Son desteden umarım mekatronik üst eklenti gelir arkadaşlar. Oo bak son desteden geldi arkadaşlar. Son desteden mekatronik üst eklenti geldi arkadaşlar. Gayet güzel. Mekatronik üst eklenti geldi. Hatta şunu şöyle bir SS'ini de alayım. Vallahi gayet güzel. Son desteden mekatronik üst eklenti geldi arkadaşlar. Şimdi silahımıza girelim. FN FAL Pro. Şimdi özelleştirelim. Şimdi ben burada desen olarak ne takabilirim? Bakalım. Dolunay desen geldi arkadaşlar. Üst eklenti. Bakalım. Mekatronik refleks. Of. Ben tam istediğim refleks geldi arkadaşlar. Dolunay desenle de ön eklenti uyumlu oldu. Kuantum kalsın. Alt eklenti eklemeyelim arkadaşlar. Kalsın. Aksesuar. Ay yıldız anahtarlık yok. Aksesuara TR anahtarlık ekleyelim. Çıkartmaya da galaktik kill sayacı. Stil 2 böyle olsun arkadaşlar. Stil 1'i nasıl yapalım? Bunda şimdi ön eklentiye bakalım bir. Ön eklentiye bakalım. Bak bunda korsan kuantum daha güzel gidiyor. 11 ay elit desenle daha güzel gidiyor. Birinci stil böyle kalsın. Üçüncü stile bakalım şimdi arkadaşlar. Desen. Üst eklenti. Ön eklenti. Bakalım. Alt eklenti. Aksesuar. Çıkartma. Full Terminator oldu arkadaşlar 3. sette. Gayet güzel. Arkadaşlar bence sezon marketteki bu desteleri kaçırmayın. Gayet uygun fiyattalar arkadaşlar. Silahlarınızı fulllemek istiyorsanız gayet uygun fiyatta silahlarınızı fullleyebilirsiniz. Bu bölümlükte benden bu kadardı arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.